Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda nexstep hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Nexstep son dönemde bolca tercih edilen ilaçlardan bir tanesi. İnsanların sürekli olarak ismini duymaya başlamasının ardından oldukça popüler bir hale geldi. Ben de bu videoyu bu yüzden hazırlıyorum. Nexstep, midede yaşanan birçok sorunun çözümünde tercih edilen oldukça etkili ilaçlardan bir tanesi. Başta reflü hastalığı, ülser, mide asidinin yüksekliği, gastrit ya da mide yanması gibi sorunların çözümünde kullanılmaktadır. Midenin asit üretmesini azaltır ya da tamamen engeller. Bu sayede asit sebebiyle zarar görmüş olan mide dokusu iyileşmeye başlar. Nexstep, midede onarıcı etkilerini gösterirken bunu içeriğinde yer alan magnezyum ile başarmaktadır. Vücuda yoğun miktarda magnezyum alımı midede asit miktarının azaltılmasını sağlar. Nexstep isimli ilacın etken maddesi magnezyum olduğu, olduğundan bu işi son derece başarılı bir şekilde yapmaktadır. Peki ama Nexstep kimler tarafından kullanılabilir, kimlerin kullanılması sakıncalıdır? Nexstep, mide sorunlarının çözümünde son derece faydalı bir ilaç. Ancak midede yaşanan sorunlarda başarılı sonuçlar ortaya çık-, ortaya koyması sebebiyle hiç düşünmeden kullanmak da doğru bir tercih olmayacaktır. Normal şartlar altında nexstep kırk miligram olarak satışa sunulur ve bir doz olarak kullanılır. Her ne kadar faydalı ve ağır olmayan bir ilaç gibi gözükse de doktor kontrolü olmadan kullanılmaması gerekmektedir. Nexstep kullanacak olan kişiler için en önemli şart on iki yaşın üzerinde olunmasıdır. on iki yaşına gelmemiş çocukların mide problemlerinde bu ilacın kullanılması kesinlikle tavsiye edilmemektedir. İlacın kullanılabileceği maksimum yaştan bahsetmek mümkün olmaz. Ancak belirli bir yaşın üzerindekiler farklı rahatsızlıkları varsa kesinlikle doktor tavsiyesi şartıyla kullanabilmektedir. Kısa sürede nexstep kırk miligram nedir sorusunun yanıtını aldığınızı düşünüyorum. Bu anlamda Nexstep'in ne için kullanılabileceği sorusunun cevabı da genel olarak verilmiş bulunmakta. Peki nexstep nasıl kullanılmalıdır? Nexstep kullanım aşamasında doz ayarlama kısmı kişiden kişiye ve hastalığa göre farklılık göstermektedir. Tek sorunun tedavisinde kullanılan bir ilaç olmadığından midedeki probleme göre dozların ayarlanması gerekmektedir. Kullanım dozları çocuklara, yaşlılara ya da vücutta yer alan problemlere göre değişiklik gösterebileceği için doktorların belirleyeceği dozlar bu konuda oldukça önemlidir. Kullanımın mümkünse aç karnına yapılması gerekmekte ve eğer mümkün olmuyorsa tok karnına da kullanılabilecek ilaçlardan bir tanesidir.
Peki ama ne kadar süre boyunca Nexstep kullanılmalıdır? Doktorunuz tarafından önerilmediyse ve kendi isteğinizle eczaneden Nexstep aldıysanız bu durumda kullanım süresi kendinizin yönetmesi gerekecektir. Fakat mutlaka bir uzman görüşü almanızı da tavsiye etmek istiyorum. Bazı kişiler sorunlar ortadan kalkana kadar kullanır ve sonrasında bu sorunlar ile karşılaşmazlar ancak bazı kişiler ise birkaç hafta sonunda sonuca ulaşırlar. Eğer kendiniz ilacı aldıysanız iki hafta kullandıktan sonra sonuç almıyorsanız mutlaka doktora gitmenizde bir, e, fayda ve yarar görüyorum sizin adınıza. Eczanelerde Nexstep mide ilacının fiyatı otuz otuz beş Türk Lirası arasında değişiklik göstermekte. Fakat bu fiyat yine bu ilacın bu videoyu izlediğiniz tarihe göre değişiklik göstereceğinden en güncel ve doğru bilgiyi yalnızca eczacınızdan veya aile hekiminizden alabilirsiniz. Daha önce Nexstep'i siz kullandıysanız ne için kullandığınızı, tedavinin nasıl seyrettiğini ve hangi dozlarda kullandığınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Bunun dışında ilaç hakkında sormak istediğiniz başka bir soru varsa yine yorumlar kısmından, e, soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve başarılı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu anlamda benim için de faydalı olacaktır bu yaklaşım. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.